Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, ерліктің дастаны, еліме қарашы, ежелден ер деген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Ұрпаққа жол ашқан кең байтақ жерім бар, бірлігі жарасқан тәуелсіз елім бар. Қарсы алған уақытта мәңгілік досымдай, біздің ел бақытты, біздің ел осындай.
Eşsizlik. Bir tanıdığım misafirliğe çağırdı. Bir grup insanın gözü önünde düşünüp kendince gönlünü görmezden gelip apak ayın dostum seni kötülemiş bir sözüyle. Geçmiş zamanlarda adalet kanuna dönüşüp aka kara demek ne büyük tuhaflık. Sessiz kaldım. Seni tam o anda temize çıkaracak bir delil bulamayıp. Geçen güz biletini kaybetmiş yaşlı bir nine istasyonda ağlıyordu. Ağlayıp durdu. Başı eğildi öne. Gözlerinde yalvaran istekler vardı. Geçmiş dönemde iyilikler kanuna dönüşüp cömertliği bağlamak ne kadar kötü. Susup kaldım. Cebimde işte o anda bir kuruş bile yoktu. Hayat sayısız sorularını atmış önüme. Öyle zamanlarım var ki kendimi korlara attığım, imkanım yoksa o zaman kedere batarım. Sessiz oturuşum işte hep bu yüzden. Şubat, hani yılın en soğuk tuzağı gibi. Beni böyle merhametsiz sessizliğin azabından her zaman koru Allah'ım.
Ölürsem çıktığım yolda ölürüm. Cesetten başka neyim olur ölürüm. Ölünce beni koyacağı yer bir mezar. Ben yok olmam, yutsa da beni kabrim. Ten gömülür, yaptığım iş gömülmez. Düşünün bir günlük bir işimi. Halk isterse anlamasın, üzülmem. Halk bugüncü, benimki yarıncı.
Gazipaşa Ülkü Ocakları Osman Ayrıdoğan. Bugün siz değerli ülküdaşlarıma Afgan Savaşı'nda kan döken askerlere ithafen yazgı şiirini seslendireceğim. Fırtına sözü dünyayı sallamış, ruh alemi gerçeklere susamış. Adaleti kaybedince kan yutup hasretin bağrına da yerleşmiş. Şarkılarında talihsiz olan asrın, göz bebeklerinde dökülüp yeşil hüzün, yaratana yalnızım diye yalvarmış. Yalnızlığı teselli edemeden açıldım. Delik deşik yüreğinden yaş damlayan ak ümidi kızıl kanla karışmış. Çatık kaşları karşı koymuş ecele, güçlü Bahadır'ın genç kabrine yaslanmış. Yanındaki buyruğundan söz alıp, kan saçılan Afgan dağına eziyet edip, iki dizini kucaklayıp bir dulun, vakti geçti, dona kalıp. Boz renkli bir gecede bozkurt düşünceyi uyandırıp, göğsümü sıcacık yaşlarla ısıtmış. Yıldız olup akıp duran iyiliğim, göğe bakıp inlerim. Süt gibi saf gülüşü için çocuğun bu dünyayı terk edip kanla gönderilen kaderin yüzünü, kahrıyla titreyen yeryüzünü, şehitler için baş eğsin bütün insanlar, dua etsin merhamete gelip de yere güneş. Ülkeleri birbirine düşüren kara uğursuz, insanoğlunun büyülemiş bilincini, kan kusturan bilgesini, kan saçtıran bozkırını, kut ile arzusunu yöneten bu kahpe siyasetten iğreniyorum. Akıl çelen zenginlik denen balçığı halkın gözyaşıyla yoğurmuş. Ondan sonra pis kokulu gövdeyi kaldırmış, milletin önünde emeği yok ödenmiş bomboş sözlü liderlere acırım. Yüzlerinin eti çürümüş.
Selamünaleyküm. Türk Dünyası Birim Başkanı Onur Özdemir'e vekil olarak on altı Aralık kardeş ülke Kazakistan'ın bağımsızlık gününe ithafen sizlere bir şiir okumak isterim. İzzet ile atmaz iyi bir adım, kız kardeşine eziyet eden zalim. Fesat, Jalanaşköl kıyısı, Aljir kampı, Kazakça adı oranın Kızcıl adı.
Şimdi kime rastlar şiddetli fırtına, yaslı gün çaldığında zilini. Jalanaş göl kıyısında Kızcıla sarıp sarmalamış süt akan göğsünü. Gazaya rastlayıp asil kayık. Kırdan geçip gideri gayip asır. Eza çeken vücudu ölmüş, ana bitmiş. Feryat eder Aljir'de saçını yolup. İnsanoğlunun ayman gibi ağrı orada. Rahip Plisetskaya, inanır mısın? Beyimbet'in koyun gütse gül cemali, Rıskulov Turar'ın yari burada. Işığı bile yok. Akkuğu gibi aslında, yazılmamış yakılan ağıt burada. Güzellik ile naziklik adındakinin dilim dilim dudakları buradadır. Zarar yöneticinin sahibinden, ayrılmadan sözümün düzeninden. İnsanlığın ak kuğusu onlar ya, korkmaz hangi toplum kutsallığından. Böyle zulüm kim görmüş, basit fikirli. Başlayıp geçip gelsek de ne kuvvetli. Kazakçası buranın, kızcılar, kızı ağlarsa dünya inler. Namusunu lekelerse ananın, zalim, fesat. İlerlememize ne gerek bizim, sağ salim. Gözyaşına yadigar, Jalanaş göl. Kazakçası Aljer'in, Kızcılar. Var olsun Ülkü Ocakları, yaşasın Turan ordusu.
Selamünaleyküm. İsmim Tarık Davani. Kepez Ülkü Ocakları Ortaöğretim Birim Başkanıyım. Karabas'ta birçok mahkum asılmış dar ağacına, birçok esir dalaşmış bir lokma aşa, birçok cellat kan içmiş kara düşmana Karabas'ta. Hey sen çocuk, bilmesen kavgayı, dönmesiyle geniş ovanın dar bir mağaraya. Yer yerinde dursa da yabancı burada. İmzası o dönemin istasyonunda, çizmelerinin izleri var kanyonda asırlarca. Asırlarca Karabas'ın kapağı açılmadı. Düşüne girip sayısız milletin soyluları Kanıkör'de. Kanı sözü bir şarkıya girse, Şarıvoy Nura hüzünlü kopuz çalar yanı başındaki arka tarafı. Çayırına yatıver uzanıp da cefa çeken o günahsız milyon, o günahsız milyon Karabas'ta yayılmış dört bir yana. Karabas'ta mahkum yok, cellat yok, dar ağacı da beddua eder Karabas. Karanlık düşüncelere, insanlığa bin alkış, güçlü alaşağı, yolunuz düşerse uğrayın Karabas'a.
Anama mektup. Gözüm nuru, duacım, dertli anam. Sana mektup yazmak için aldım kalem. Hak Teâlâ seni orada beni burada korusun, bizim için görüşmeyi kısmet etsin. Gelemiyor yavrun yalancı oldu bak. Semey hapishanesinde gelemiyor. Hırsızlık, cinayet gibi suçu yok. Hükümet bu zorluğa ne çaren var? Ümitsiz şeytan olsun diye söz ver. Yollar çok, cennete de ayrı ayrı. On üçümde yüreğime ok değdi, olmadı hiç benim bu yürek yaram. Yiyip içip dalıp onu unutsam, yediğim içtiğim hepsi bil haram. Kuldan doğup insan işi yapmadan, utanmadan nasıl kabre girerim? Uzatmadan kısasım sezdireyim, bilirsin oğlun sözünde cimridir. Sakın ateşe suya atlar diye kaygılanma bana, endişelenme. Hapishane hücresinde yatarım, ecelsiz ölmem bunu ben bilirim. Kapı kilitli sağlam, nöbetçi yok, buraya ecelden başkası giremez. Duvarlarla çevrili sanki kale, camlar demirli, sıkıca kapalı. Gönül görse buna asla inanmaz, düşman atla gelse alacağına. Kalem levhül muhafızda unutmuş mu? Yazmamış bunu kader defterime. Can da ten de daha kıymetli değil, öyleyse niçin boşa azaptayım?
Kaş Ülkü Ocakları, Mehmet Abukan. Sen beni düşünüyor musun? Ben şimdi uzaklardayım. Hayatını bağışlayıp kulun, özlem şahının sarayını vurup, baktığını yoğurup sıkıntının. Seni de rahatsız eder mi? Kaderin buluşturmayan yolu. Tanrı'nın nuru yüzüne vurulan sevgilim ey! Mantık içinde dönüp duran ey fani! Ellerini uzat lütfen, acı çekiyorum. Sen beni düşünüyor musun? Ben seni her gün canım. Haydi bugün dilimdeki bal, zehr olup vaktime zehir katmakta, işte ben böyle zehirlenmişim. Sen beni düşünüyor musun? Benzedik, benzeştik mi? Evet, onun gibi olamadım. Kanımı içip bıraktı büyüyen sıkıntı, bahtın senin gibi budağında küçücük bir tomurcuk olarak yaratıldım. Sen beni düşünüyor musun? Ben sana yetişemiyorum. Canımın susuzluğunu, özlem sana, kuş oldum ya ben.
Gözleriyle söyleşip duran. Vuslata ermeden ayrıldık. Seni de ömür götürüp uzaklara, saldı mı inanması zor yarışlara. Muhabbet sonsuzluğunun mankurtluğu, gitti birlikte erişip fezaya da. Sen beni düşünüyor musun? Buluşmadan ayrıldık. Niye? Zamanla zehirlenip senin için. El üstünde tutup gülün sıkıntısını, aşığın dili mankurtun günü olduğunu öğrendim bugün.
Merhaba, ben Aylin Alkutay. Döşemealtı Ülkü Ocakları Basın Birim Başkanı olarak görev yapmaktayım. Türk Dünyası Edebiyatçılarından Kazakistanlı şair Akberen Elgezik'in Anne şiirini sizler için okuyacağım. Ben seni Tanrı'dan istedim anne. Bu güzelin rahminde olayım diye. Ben senin için nice ağladım anne. Şairin annesi olasın diye. Ben seni avutamam anne. Şafaklı bir sabah doğacak diye. Ben bu hayatı sevemeyeceğim anne. Yüreğime bütün derdi batırdı gelip. Ben hayatı o kadar sevmişim anne. Sadece yaram içimde sızlar. Ben bütün dertlerden büyüğüm anne. Benim için sakın endişelenme. Bu hayatta hangi şair mutlu anne? Yürüdükçe kaderin önünde hep. Bütün varlığım senden gelmiş anne. Sadece uzayı doğurduğuna üzülme sen. Sen beni Kazak milletine hediye ettin anne. Mükemmellikten arılsan da. Ben senin azap çekmene kıyamam anne. Ne kadar özlesem de. Yoksa bir bilsen canım annem. İçim benim sınırsız alem. Bu benim hem kaderim hem bahtım anne. Gözlerimdeki hıçkırık şiir. Benim içim çiçeklerle dolu anne. Nur dolu kalbim bembeyaz. Bizim kader azap yolu anne. Nasılsa niyetim temiz. Babam Tanrı, sen Umaysın anne. Ve ben Tanrı'nın çocuğuyum. Sen yine de hoşuma gidiyorsun anne. Göz bebeğim.